Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir çalışma yaptım. Bu RC aracım. Farları yanıyor. Şu şekilde. Şimdi bu normalde herkes yapabiliyor bunu. Ben değişik bir sistem yaptım. Şimdi bunu kaldırdığınız zaman otomatik kendisi sönüyor. Hiçbir kablosu kalmıyor. Gördüğünüz gibi iki tane şuraya levha yaptım. Bunların karşılığı şurada görmüş olduğunuz ayaklar. Bu ayaklar o levhalara değince otomatik farları yanıyor. Bunlara da şu an için normal elektrik veriyorum ben. Kendi kumanda pilinin olduğu yerden kablo çekiyorsunuz. Üstüne oturtunca bu ayaklar levhalara değiyor ve farlar yanıyor. İsterseniz üzerine ayrıyetten bir düğme yapabilirsiniz. Bunu neden yaptım? Şimdi bunu devamlı fişini tak, fişini sök. Sıkıntı oluyor. O yüzden daha pratik olması için böyle bir şey denedim. Umarım beğenirsiniz. İşinize yarar. Herkese kolay gelsin.